7 Mayıs Salı gününden herkese selamlar. Borsa İstanbul'da bugün 180 milyarlık hacim vardı. Kim aldı? Bankof aldı, HSBC aldı, Yapı Kredi aldı. Dün satıştaydı Bankof. Bugün de 2.8 milyar, 2.9 milyara yakın alım vardı. HSBC'de yine 1.9 milyara yakın alınma devam etti. Peki ne aldı bugün Bank of America? Ereğli aldı. Bakın 1.9. Turkcell, İşCTR, Türk Hava Yolları alımdaydı bunlarda. Ne sattı? Tüpraş sattı, Vestel sattı, Astor ve Ülker sattığını görüyorsunuz. Yine HSBC'ye de bakalım. Ne almış, ne satmış. <clears throat> Tüpraş satmış, o da Petkim satmış, Aksa satmış. Ne almış? Türk Hava Yolları, Sahol, Yapı Kredi, Koçol ve Ereğli'yi aldığını görüyorsunuz. Burada da HSBC'nin takasları mevcut. Bu hafta en çok hangi getiriyi sağlamış? Şöyle bakalım. Orma, Marka, Rodrigo, BRKO, Derim, Fonet gibi hisse senetleri bu haftanın liderleri, şu an için pozitif bir şekilde devam ediyor. Borsa İstanbul'daki genel yapımızsa dolar bazında 316 doları aştık. 316 dolarda kapı zaten 310'da aralanmıştı. Dün kapağı da öyle yaptık. Şu an için bu örüntüyü görüyorsunuz. Bu örüntünün aynısı var. Bakın 1, 2, 3 temas, 1, 2, 3 temas. Kapı aralandı, her şey gözüküyor. Evet, Borsa İstanbul'da süperiz. Zaten Borsa İstanbul'da iyi yerlere gitme adına insanlar video izliyor, insanları takip ediyor. Biz her zaman doğruları söylemeye devam edeceğiz. Şu an için yapı tam oluşum içerisinde, yapı en iyi şekilde duruyor. Haberler, her şey çok güzel. İşte CDS'lerimiz burada 285'e kadar düştü. Yani gayet iyi haberler de var. Bundan sonraki süreçte de iyi haberler geleceğine dair sinyaller de var. Bununla birlikte kapalı çarşıda dolar TL düşmeye devam ediyor. Yine altın makaslarında herhangi bir problem yok. Burada Nisan ayı M2 para arzı henüz gelmedi. Bunları da tabii ki takip ediyoruz. Ancak Borsa İstanbul'daki yapı şu an için buradaki üst trendin en üst noktasına dayanmış durumda. Muhtemelen yarın da pozitif gibi gidecek gibi gözüküyor. Burada bizim beklentimiz açıkçası şöyle günlüğü aldığımızda, dolar bazında da günlüğü aldığımızda bakın. Buradan çok büyük bir hareketle, bir mumla 310'u aştık ve şu an için 320 kapısına dayandık. Şunu söyleyebiliriz ki 300 bandı altında kapanmadığı sürece hiçbir problem yok. Ufak düzeltmeler zaten normaldir. Yani yarın satış gelse de hani bu çok çok bizim için elzem değil. Hisse bazında hareket etmemiz gerekiyor. Hisse bazında o hissenin hareketli ortalamasına göre devam etmemiz gerekiyor. Çoğu hisse senetlerinde zaten güzel yükselişler aldık. Yorumlarda geliyor. Ya arkadaşlar, burada biz şu bakış açısıyla anlatıyoruz. Sağ olsun bir arkadaşımız güzel bir yorum yapmış. Teşekkür ediyorum değerlendirmesine. Bazı şeyleri böyle olasılıklı bir şekilde söylediğimizde hani kendimizin hisse senedine ya da yapıya güvenmediğimizle ilgili bir algı çıkabiliyor ama Gerçekte bilim şöyle ilerler. Yani stokastik bir düşünce, olasılıklar üst üste gelir ve o olasılıkların büyük olasılığı neyse onu tahmin niteliğinde devam eder. Yani bu şekilde bakılır. Biz de bir hisse senedine bakarken zaten yatırım tavsiyesi verme söz konusu değil. Bir hisse senedine bakarken olasılıkları konuşabiliyoruz. Sadece bunları aktarabiliyoruz. Doğruyu, işte yanlışı ne varsa olumlu ve olumsuz yönleri, doğru ve yanlıştan kastım, bir şekilde ifade etmeye çalışıyoruz. Burada görmüş olduğunuz her hisse senedi, yani buradaki şu andaki şuradaki bu baktığım her hisse senedini kesinlikle iyidir, o yüzden bakıyorumdur. Yani ben kesinlikle zaten beğeniyorumdur, o yüzden bakıyoruzdur. Sizin sorduğunuz hisse senetleri hariç tabii ki. Bu şekilde söyleyebilirim. Yani ifadeler sadece normal ifadeler. Yani bugün yarın bir düzeltmeye geldiğinde farklı şeyler olacaktır. İşte çoğu hisse senedinde olduğu gibi bir malı tepeden almışsanız onun için belli bir zaman beklemeniz lazım. Bu zaman periyodu da bir paradır. Bunun akışıyla ilgili demeç vermeyeceğim size ama bu şekilde devam ediyoruz. Borsa İstanbul'daki yapımız da bu şekilde 300 dolar altına kapanmadığı sürece hiçbir problem yok. Peki TL pozisyonunda biz neredeyiz? Yine büyük bir alımdayız. Görmüş olduğunuz gibi hedef burada 10.600 seviyeleri. Burada 9800 kırılmadığı sürece hiçbir problem yok. Burada yine 10.068, 10.070 seviyesi bizim için destek olacaktır geri dönüşlerde. Hemen hisse senetlerine geçelim. Şöyle baktığımızda burada <clears throat> tahvil faizimin düştüğünü görüyorsunuz. Bakın %1,62 tahvil faizinde düşüşler var. Demek ki tahvile bir şekilde girişler var. Bunlar tabii ki bizim için çok önemli. İşte dolar endeksinde hafif bir geri çekilme vardı. Bu biraz altını, gümüşü rahatlatmıştı. Şu an hafif bir kıpırdanmayla birlikte bunlarda da geri çekilmeler var. Gayet normal. Bitcoin tarafı beklentimiz aynı. Altın ve gümüş tarafındaki yükseliş beklentimiz de aynı. Geçelim hisse senetlerimize. Hisse senetlerimize baktığımızda burada 46 seviyelerinin Ereğli için net bir şekilde direnç olduğunu konuşuyorduk. Biraz da yavaş ilerliyor. Açıkçası can sıkıcı. Aslında borsanın özü de böyle. Aslında borsa sıkıcı bir yerdir. Ama biz artık böyle Borsa İstanbul'un dünya genelinde bir işte Las Vegas gibi duruma geldiği için artık böyle hacimler, para çıkışları, hattır kuldur, bir yukarı bir aşağı. Bize böyle hani o heyecanı artık alıştığımız için o adrenalinle şu an böyle basit geliyor ama Ereğli de aslında akışında bir şekilde ilerliyor. Yelpaze açılıyor. Şu an için durumlar bu şekilde. 46 geçildiğinde ilk etaplar tabii ki buralar direnç olmakla birlikte 48-50 seviyeleri, sonrasında 53'e doğru yolunu alacaktır. Buradan tekrardan bir düzeltme almadığı sürece şu an için durum bu. Kocaer Çelik yine çok sevdiğimiz bir hisse senedi. Zaten biz burada 46 seviyelerinde işte Twitter'da da attık bunu. Yazarsanız bakarsınız her neyse. Buralardan çok güzel marjlar aldık. Şu an için herhalde bir popülaritesi artıyormuş gibi bir herkes bir Kocaer sormaya başladı ama biz zaten burada %50'lik bir potansiyel aldık. Onun öncesinde de almıştık. Uzun vade tutacağımız tabii ki çok sevdiğimiz bir hisse senedi. Herhalde bir aracı kurumun 86 hedef vermiş ya da karlılıkla biz öyle değerlendirmişiz.
Yapısı bu şekilde ve gerçekten de yükselişlerine devam edecek. Tabii biz bunu dolar bazlı <clears throat> takip ediyoruz ve şu anda da bu dolar bazını kırmış şeklinde görüyorsunuz. Yani burayı attığında şuralara doğru 2.34 dolarlara doğru akışında devam edebilir. Tabii ki uzun vade beğendiğimiz bir hisse senedi olduğunu söyleyeyim. Evet, Orge'de yine aynı şekilde tabii ki çok güçlü şirketler. Tabii ki çok iyi şirketler ama yani zamanlama çok önemli. Atıyorum işte burada da iyi şirketti, burada da iyi şirketti, burada da iyi şirketti ama hepsinde bir düzeltme geldi. Bu düzeltmeyi de zaten bir teknik analiz ya da bir mum analizine baktığımızda ya da <clears throat> hareketli ortalamalarla bir strateji içerisinde yürüdüğümüzde bunları ifade etme güçlüğü çok zor oluyor. Ya da zaten iletişim bu şekilde zor bir şey. Yani insanlara aktardığını mı anlıyor, sen aktardığını mı anlatabiliyorsun. Bir sürü fonksiyonları var. İnsanlar da anladığını mı anlıyor, ne yapıyorsa. Orge tarafında da şöyle bir şey var. Burada düşen trendi kırdı. İşte onayına geldiğini söyledik dün. Bugün de marubozulu bir şekilde attı. Tabii ki dün bilançosu iyi geldiğine dair hani yankılar olabilir. Hacim gelmiştir. O olur, bu olur. Zaten her zaman söylüyoruz. Trendi piyasa yapıcı belirler. Hacmi de o belirliyor. Bu şekilde buradaki düşen trendi de geldi. Onayına tekrardan aslında size bir fırsat vermişti. Buradan güzel bir çıkış yakaladı. Şimdi neresi hedef? 86 seviyesi. Sonrasında daha ilerler. Yine burada da dolar bazında bakıyoruz. Orge tarafı da yine beğendiğimiz, çok sevdiğimiz bir hisse senedi. Ve piyasa değerleri ucuz. Mesela atıyorum işte bir Kocaer bugün 40 milyara, yani 40, evet ona dayanmış. TL bu arada. Ama hala Orge 5 milyar TL'lik bir şirket. Bu da bize cazip, daha büyük bir caziplik veriyor. Göltaş da yine aynı şekilde bedelsiz potansiyeli yüksek. Burada işte hareketli ortalama desteğine geldi. Tekrardan akışa gidebiliyor mu? Gidecek mi? Muhtemelen gidecek gibi. <clears throat> Buralar işte dün de anlattım. Buralar çok güzel yerler ama bunun burası da var. Bunun burası da var. Yani siz nereden aldığınıza bağlı ya da nereden topladığınıza, nasıl bir strateji güttüğünüze bağlı. Biz iyi marjlar alıyoruz. Bu ileriki seviyelerde daha iyi yerlere de net bir şekilde gidecek. Durum bu. Göltaş tarafı da güzel desteğini almış duruyor. ODAŞ burada düşen trendi kıramadı. Kıramadığı gibi 200 hareketli ortalamanın altına tekrar geldi. Şu an için yapı bu. Bu da çok güzel yerlere gelecektir. Şimdi spesifik olarak bunları aslında size tek tek bir analiz şeklinde aktarsam belki daha iyi olacak ama çünkü video çok uzuyor arkadaşlar. 40 dakika bir video kimse izlemek istemiyor. Haklısınız. Ya da ben böyle düşünüyorum. Şimdi mesela ODAŞ tarafına da yine bir dolar bazlı açsam bakın bu dikdörtgeni kıracağız. Biz bunun üstüne bir dikdörtgen daha yapacağız. Bunu ne zaman yapacağız? Muhtemelen buradaki düşen trend kırılacak ve bu tavana dayandığında artık bu tavan da kırılmış olacak ve yukarıya doğru gitme olasılığı çok yüksek. Bunları neye istinaden söylüyoruz? İşte atıyorum burada <clears throat> ODAŞ'ı açtığımızdaki Görüntü kalitesi, yani bize ne veriyor karlılığıyla, işte hisse fiyatına, ödenmiş sermayesine, her şeyine bakılıyor. Ya bir şekilde bir doğaçlama, bir şekilde temel analiz, bir şekilde değerlendirmesini alıyoruz. Bununla birlikte bu değerlendirme analizinin içine dolar bazlı, yani enflasyondan bir nebze %10 da olsa arındırılmış bir para birimiyle bir şekilde bir şey sunuyor bize hareketli ortalamalar ve biz de ona istinaden diyoruz ki burada bir patlama olabilme olasılığı yüksek. O da işte bu hisselerden bir tanesi. Kısa bir şekilde böyle aktarayım. Spesifik olarak yine hisse senetlerinde bir şekilde aktarmam gerekiyor. Daha kısa bir şekilde daha çok video çekerek. Tabii ki işte bizim de program yoğunluğumuz bu şekilde aktarabiliyoruz. Evet, şimdi günlüğü açalım. Ege Pro'da yine çok sevdiğimiz bir hisse senedi. Burada yatay bir yükselen trend var. Bu yükselen trendi kırmış gibi gözüküyor. Burası bir ayı tuzağı mı? Yani ayı tuzağı yapıp yukarıya mı verecek? Onu izleyeceğiz. Bununla birlikte biz zaten genel itibariyle bu yatay trendleri çok hani tasvip etmiyorum. Yani daha çok mesela şurası kırılırsa benim için tam olarak negatife döndüğü yer diyebilirim. Tabii hareketli ortalama açısından da güzel yerlerde. Bence güzel yerler Ege Pro için. Aşağı inerse daha çok sevineceğim. Şuralarda daha çok alıma gireceğim bir hisse senedi olduğunu konuşayım. Bunu söylemiş olayım. İşmen tarafı da yine aynı şekilde yelpazeyi aldı. Güzel bir teyit. 36-34 destek. Yukarıda da 45-80 seviyesi hala koşullu devam ediyor. Galata Wind artık buraların kırılması gerekiyor. Kırar kırmaz bilmiyorum ama netice itibariyle beğendiğimiz şu an için ileriki seviyelere gitme olasılığı yüksek bir hisse senedi. ARDYZ. Art yazılımda burada dün güzel bir bilanço geldi. Sabah saatlerinde bilançonun gelmesiyle birlikte eksi 3-4 yaptı. Aa dedik ya, bilanço fiyatlandı ve aşağı mı iniyor? Gerçekten burada ters bayrak mı yapıyor? Yapmadı. Yükselişine devam etti. Bugün 51'li seviyelere kadar gördü. Umarım bu düşen trendler kırılmıştır ve artık bakın artık şuradaki dikdörtgene doğru gideriz. Umarım. Yani olur olmaz bilemiyorum. Belki de piyasa aşağı inecek ya da bilişim yazılım sektörle birlikte aşağı inecek. Tekrardan olası şeyler. Sadece buna değil, işte VBTYZ'de bakıyoruz. Kafeine de bakıyoruz. Şu anki yapıda çok güzel yerde olduğunu söyleyebilirim. Güzel yerlere de gidebilme olasılığı yüksek. Evet, VBTYZ'ye baktığımızda bu o marjı alamadı. Şu an için aslında VBTYZ de güzel bir bilanço getirmişti. Buradaki yatay bandın en altında devam ediyor. Şimdi buradaki hisse senetlerini yapılar olarak bazen böyle değiştirebiliyorum. Hani çok takılmayın buna ama beğendiğimiz hisse senetlerinden bir tanesi. Şimdi Sinika böyle bir güzel bir düzeltme yapmış. Yine aynı şekilde söylediğim gibi temel analizde aslında baktığım karlılıkları lot sayısına göre hisse başına düşen karları uygun bir şekilde değerlemesini sunduğumuz bir hissesi. Olur olmaz yine bir şey yok ama 200 günlük hareketli ortalamasında güzel bir yerde. Yani bugün 49'dan alan adamla sen bir şekilde aynı olmayacaksın. Kısa vadede olsa size bir marj verebilir mi? Verebilir. Şimdi ben bunun 4 saatine, 1 saatine ya da 5 dakikalığını açmayayım. Ama siz bunu anlayın veya siz kendi teknik analizinizde bakın. Yunsa'da çok güzel bir marj aldık arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde Yunsa, Yunsa, Yunsa Güzel bir marj verdi bize. Bu dolar bazında devam edecek gibi duruyor. Şu an için TL'de burada satıcılı bir mum gelmiş açıkçası. Buradaki gapleri doldurur mu doldurmaz mı bilmiyorum ama zaten bölünecek. Bölündüğü zaman <clears throat> her lot başına, yani bir lot başına 7 lot olmuş olacak falan filan. Siz o günkü marjla eğer artarsa çok daha yüksek bir şekilde kar etme olasılığınız yükselecek. Paseu aynı şekilde pozitif ama o akış, o hacim yeterli kadar hala yok. Güzel bir şekilde devam ediyor. Birleşim Mühendislik. Birleşim Mühendislik'te aslında yapı şuraydı. Arz talep bölgesi. Burası kırıldı. Şimdi buraya geldi. Burada kırılırsa şurayı artık izleyeceğiz. Evet, bilançolar çok kötü. Evet, işte temel magazini çok kötü. O kötü, bu kötü. Dün çok iyi olan şirketleri bugün çok kötü olarak yorumlamak sadece bir magazine, habere yakışır. Ben bunları doğru bulmuyorum. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Ben hatta işte muhasebe sistemini, yani bilançoların tamamen farazi, işte beklentilerin çok önceden satılıp alınıp satıldığı, insiderlar olup çok öncesinden haberler alınabildiği yerler olarak düşünüyorum. Tabii ki trendler kırılıyor. Çok iyi şirketler çok iyi, çok kötü yerlerde kalabiliyor. Şu an içinde bunun haberleri kötü. Kötüyse o zaman bana göre iyidir o zaman. <laughs> Ben bunu toplamaya devam edebilirim. Yani orta vade, uzun vade benim inandığım, sevdiğim bir hisse senedi. Bununla birlikte ben şuralara gelse de üzülmem. Hani siz de o şekilde düşünüp devam edebilirsiniz. Anadolu Sigorta yine aynı şekilde beğendiğimiz bir şirket. O da güzel bir marj aldı. İyi bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Biz ne kadar Borsa İstanbul'un o kadar çok yükselmesini beklemesek de buna inanıp buna dayanıp, yani buna aşık olup işte sadece orada beklemek çok saçma. Biz haksız çıkmış olsak da para kazanabileceğimizi söylememiz zaten buradan geliyor. Yani endeks düşeceğini bekliyoruz ama hisse senetlerini eğer pozitifse ve inandığımız bir hisse senedi ise onunla devam ediyoruz. Bu şekilde zaten bizi orta uzun vade, kısa vade portföyümüzü bölüp bir şekilde piyasanın içerisinde her şekilde para kazanma olasılığını bize getiriyor. Anadolu Sigorta onlardan bir tanesi, pozitif süreç devam ediyor. Buranın üstüne atmasıyla birlikte bizi getireceği yer, şöyle açayım tekrardan. Fiyatları söylemeden kapattım. 92.30 direnci aşılır. Burada 94.60, 96, sonrasında 103'lere doğru koşu alanı yaratacaktır. En altta da 86 seviyesi kendisinin desteği. GESAN burada düşen trendi kıramadı. Bu kıramasıyla birlikte tekrardan 200 hareketli ortalamaya yapıştı. Yani şunu şöyle söyleyeyim. Enerji teknoloji içerisinde bu belki elektrik sanayi taahhüt şirketi olarak da geçiyor ama en ucuz FK'lı PD'li hisse senetlerinden bir tanesi, çok iyi iş ilişkileri almış bir hisse senedi ama yapı olarak gitmiyor. Şimdi buna bakacak olursak yarın bir gün bunun da iki bilançosu kötü gelse ya da bir bilançosu kötü haberler sunulsa, şu olsa bu olsa buna da kötü diyeceğiz. Ama bu fiyat gittiğinde iyi de deniliyor. Yani irrasyonel bir borsadayız. Çok kafaya takmamak gerekiyor. Tabii trendler kırılması gerekiyor. Bu da o trendi kıramadı açıkçası. Çok iyi bir hacim yok. İleriki seviyelerde ben yine güzel yerlere geleceğini umduğum bir şirket.
Algeo yine işte GEO sektöründe çok olmasak da çok işte heves et beğenmesek de Algeo sevdiğimiz bir hisse senedi. Temettüsü açık, piyasa değeri düşük. Güzel bir şirket. Bu yapı içerisinde de bunu takip ediyoruz. 200 hareketli ortalamaya gelirse bayılırız. Bununla birlikte şu an için negatife sarmış ama iyi yerlere geleceğini umduğum bir şirket. Onu da söyleyeyim. RS tarafı, RS arkadaşlar zaten biz Eylül, Ekim gibi herhalde video çektik. O zamanlar neredeymiş? Yani şuralarda falanmış. Evet. Şu seviyelerde çekmişti. Çok büyük bir marj almadı ama iyi aldı. Yani bir şekilde gitti. <clears throat> RS tarafı çok beğendiğimiz, yani temel analiz olarak da beğendiğim bir hisse senedi. Burada 70 bandı var destek olarak, yukarıda 88-40. Ya hedef medef yok arkadaşlar. Bunun hedefi şuradaki formasyona istinaden bir hedef yazabiliriz. Ya da aslında buna böyle bakmak da saçma. Ama yine de atalım şöyle. Yani en ufak hedefi bunun yine 150-160 seviyeleri olduğunu söyleyebilirim. Artık ne kadar zamanlama içerisinde yapar bilemiyorum. Yunsa'da Vakko da aynı şekilde Yunsa gibi 200 hareketliden bastı, deldi, geçti iyi bir şekilde. Yani bunlar <clears throat> hisse başına karları çok güzel, ihracat olan şirketler ve bu şirketler de şu an için para girmeye başladı. Bu şekilde gidiyor. Bunlar iyi şirketler, iyi hacimlerle birlikte iyi yerlere gelecektir. Bu da geldi. Buradaki burayı yapıyı kırarsa eğer, buradan bir satış yemezse, satış yerse buralara onaya gelir. Ya da buradan böyle yukarı gelir. Buradaki çanağa onay yapar. Tekrardan yükselişine devam edecektir. Dolar bazında bakmak daha sağlıklı. Yine Kütahya Şeker olsun, Kayseri Şeker olsun, bunlar güzel hisse senetleri, güzel karlılıkları var. Gider gitmez bilmiyoruz ama yapı olarak benim beğendiğim hisse senetlerinden birer taneleri. Evet. Kütahya Şeker eğer buradaki çanak yapısını kırarsa burada yukarılara doğru akacak gidecek. Onu söyleyebilirim. Evet. Bir saniye. Evet. Kütahya Şeker'de bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Lokman Hekim de yine aynı şekilde burada piyasa değeri düşük, karlılığı yüksek şirketlerden bir tanesi. Güzel de bir alımla devam ediyor. Yükselişine devam edecektir. Burada 93-94 seviyesi kendisinin direnci. Beşiktaş Ankara Gücü'nü 1-0 yenerek finale yükselen takım olmuş. Evet, Lokman Hekim de bu şekildeydi. <clears throat> Evet. Mesela burada işte gelecek varlık yönetimi var. Hissenin ne olduğunu, şirketin bilgilerini hiçbir şey bilmiyorum ama sadece karlılık açısından beğendiğim bir şirket oldu bugünkü taramalarıma göre. Gider gitmez hiçbir şekilde bilmiyorum ama şöyle dolar bazlı baktığımızda bu yapıyı kırıp ileriki uçlara doğru bir akış sağlayabilir mi acaba diye bunu da bir şekilde değerlendirmeye aldık. Durumlar bu şekildeydi arkadaşlar. Aslında buradaki işte sektörler bunlar pozitif bir şekilde etkilenmiş, negatif bir şekilde etkilenmiş. Boş konuşmaları boş verelim. Şöyle baktığımızda İşte Kütahya Şeker, Orge, İşGYO, Kocaer, Ereğli güzel yükselişler yaşamış. Anadolu Sigorta ve VBTYZ. Tabii bunlar bizim favorilerimiz herhalde. Şurada BIST 100'e baktığımızda İşGYO, Kocaer, Otkar, Ereğli, Anadolu Sigorta, Mavi Giyim, Hektaş, Turkcell gibi hisse senetleri. Bakın Turkcell'i geçen konuştuk. Hala alımı sürüyor Bankof tarafında. Egean bugün taban olmuş. Çok ilginç. 15.000 TL'de. CVN yine Konya, Kuagranit, Yayla Gıda, Vestel, Aksa gibi hisse senetlerine negatif bir şekilde yansıdı. Olur. Yarın da onlar gider. Böyle bu şekilde <laughs> devam ediyor. Litva yine takip ettiğimiz hisse senetlerinden bir tanesiydi aslında. Şöyle bir bilançosuna sizlerle birlikte bakalım. Videonun bundan sonrasını spesifik olduğu için çok izlemeseniz de olabilir. Sadece ilgilenen arkadaşlar baksın. Net dönem karını güzel bir şekilde artırmış. Esas faaliyet karı güzel, brüt karı güzel, her şeyi güzel. Bakın finansal yükümlülükleri burada 1 milyar kadar artmış ama kasasında zaten bir şekilde 5 milyara yakın bir para var. Bir öz kaynakları 1.2, ödenmiş sermayesi güzel, fiili dolaşım oranı güzel, hisse başına karını ölçeriz. Piyasa değeri yine aynı şekilde çok fazla böyle üstünden giden bir hisse değil, 1.82. Evet. <clears throat> Yani bu da çok iskontolu olduğunu beğendiğim bir hisse senedi. İşte bu şekilde de şirket bilgileri var. Sermaye artırımları, şununu bunu. Sermaye artırımı bekliyormuş. Evet. 535 bölünme sonrasında da o olacakmış. Litva 920. Denenebilir. Neden olmasın? Fon pozisyonları var. Rakip analizi burada baktığımızda da yine en ucuz hisselerden bir tanesi olduğunu bize zaten gösteriyor Ulufa ile birlikte. Beğeniyoruz. Sevdiğimiz bir hisse senedi açıkçası. Durum var bu şekilde Litva tarafında da. Yeni iş ilişkilerine baktığımızda bugün itibariyle Alves 107 işte cirosunu %13.30 artırmış. Yine 12.13 artırın bir yeni iş ilişkisi açıklamış. Ares'e yine konuştuk. Ares tarafında da yine 1 milyon TL'ye yakın büyük iş ilişkisi %4,20 cirosunu artıracak bir iş ilişkisi olmuş. Bakın Kontür bugün 18 milyon euroluk bir iş ilişkisi almış ve %16'lık cirosunu artırmış. Kontür'ün hemen şöyle yapıya bakalım. Evet. <clears throat> Kontürde bugün mesela artmamış. Evet. Yani gitmeyen gitmiyor işte. Bu M3'ler henüz gelmedi. Nisan verileri, onları takip edeceğiz. Onlara devam ediyoruz. Durum bu şekilde. Bazen işte Twitter'ı takip edebilirsiniz eğer isterseniz. Bazen anlık AKD'ler falan atabiliyorum. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Herkese selamlar. Yarın da güzel bir gün olsun. Yani piyasa yükselirken tabii ki iki kere kazanıyoruz. Herkese selamlar.